Şimdi öncelikle İzmir'e gideceğiz sevgili izleyiciler. İzmir'de kutlamalar, fener alayları ve Türk Hava Kuvvetleri'nin muhteşem gösterileri var. Neler oluyor İnci, bize İzmir'deki havayı anlatır mısın lütfen?
Evet Kübra Par aslında vardı diyelim çünkü biraz önce o Türk Hava Kuvvetleri'nin efsanevi gösteri ekibi Solo Türk burada İzmir semalarında tabiri caizse yani gerçekten inanılmaz görüntülere sahne oldu. Burada o kadar büyük bir coşku vardı ki ama şu an o coşku, biz şu anda Gündoğdu Meydanı'ndayız. Konak Saat Kulesi'ne doğru ilerliyor. Kameraman arkadaşım Özgür Yatman bir size etrafı göstersin, ben de anlatayım durumu. Şimdi burada dediğimiz gibi Gündoğdu Meydanı'nda Solo Türk ekibinin o efsanevi gösterisine şahitlik ettik. İzmir semaları adeta rengarenk görüntülere sahne oldu. Öyle güzel akrobasi hareketleri yaptılar ki adeta halkın burada o coşkusunu sizlere iletmek isterdim ancak yetişemedik. Dakikalar önce bu gösteri sona erdi. Şimdi de işte gördüğünüz bu kalabalık Konak'taki Saat Kulesi'ne doğru ilerliyor. Neden ilerliyor? Çünkü orada işte bir fener alayı olacak. İnsanlar 350 metrelik Türk bayrağını taşıyacaklar. O coşkuyu buradan Konak Meydanı'na doğru taşıyoruz aslında. Buradaki coşkuyu, o Solo Türk'ün gösterisini sizlere ekranlarınıza getiremedik ama daha sonra haberlerimizde birebir göstereceğiz size. Şimdi ben burada konuşmak isteyen vatandaşlarımız var. Biraz onlara mikrofonu uzatayım. O coşkuyu size kendileri anlatsınlar. Merhaba, biraz önce, dakikalar önce inanılmaz gösterilere sahne oldu İzmir semaları. Siz de çok coşkuluydunuz. Neler söylemek istersiniz?
Valla İzmirli olmama rağmen bugün kendimden utandım. Böyle kalabalıktan bir hobim vardır, korkarım. Arkadaşımın cesaretiyle geldim. Ama yüreğim buramda attı. Allah onlara böyle ne bileyim uzun ömürler versin.
Nasıldı gösteri?
İnanılmaz. Hani fevkaladenin fevkinde denir ya, aynen öyleydi. Harika. Bundan sonra söz gelip izleyeceğim.
Bugün Cumhuriyetimizin ilanının 101. yıl dönümü. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Valla atam bize bunu bağışladığı için minnettarım. Teşekkürlerim. Nefes aldığım sürece atama teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok heyecanlısınız biliyorum. Az önce de öyleydiniz. Şimdi biraz da sizi rahatlatmaya da çalışıyorum ama biraz daha hanımefendiyle de konuşalım.
Zeynep'ciğim gel.
Siz neler hissediyordunuz? Az önce, dakikalar önce çok güzel bir gösteriye sahne oldu İzmir semaları.
Mutluyuz.
Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz, çok güzeldi, harika. Türk Yıldızları süper süper. Her sene gelirim ben, bu gösteriyi izlerim. Böyle kalplerimiz coşuyor, havalanıyor o kadar. Atatürk'üme şükürler olsun. Bize bugünleri emanet etti. Çok mutluyuz. Sonsuza kadar Cumhuriyetimize sahibiz. İmkansız, başka bir şey düşünülemez.
Biraz da gençlerimize mikrofon uzatmak istiyorum.
Gençlerimizi, sen neler hissediyorsun?
Ben çok mutluyum. Kaçıncı yılımızdı tam hatırlayamadım.
Bir diyelim.
101.
O heyecandan olduğunu.
yılım. Evet, çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Ülkemizce bu sevinci kutladığımız için. Bu şekilde çok heyecanlıyım. Çok güzel kutlandı İzmir'de de. Yani hepimizin tek bir yürek olup bunları yapması beni çok duygulandırıyor ülkecek. Umarım bu kötü günlerde geçip hep böyle güzel etkinlikler yaparak tek bir yürek olarak devam ederiz. Bu şekilde hissediyorum. Teşekkürler.
Evet, dediğimiz gibi biz şu anda İzmir'deyiz. Gündoğdu Meydanı'ndayız. Burası dakikalar önce Solo Türk'ün, o Türk Hava Kuvvetleri'nin efsanevi gösteri araçları Solo Türk'ün inanılmaz gösterisine sahne olmuştu. Dakikalar önce o gösteriler sona erdi. Şimdi gördüğünüz gibi bir daha ekrana bakalım hemen kısaca. Kameraman arkadaşım Özgür Yatman size etrafı göstersin. Bakın şu an Gündoğdu Meydanı'ndan insanlar Saat Kulesi'ne doğru ilerliyorlar çünkü işte orada bir fener alayı gerçekleşecek.
Tam ekran görelim.
Saatlerimiz 19.45'i gösterdiğinde Fener Alayı için hazırlıklar yapılıyor. Şimdi burada Solo Türk gösterisini izledikten sonra Fener Alayı hazırlıkları için vatandaşlar Saat Kulesi'ne, Konak Meydanı'na doğru ilerliyorlar. O coşkuyu birazdan orada yaşayacaklar. Buradaki coşkuyu oraya doğru taşıyoruz diyelim. İnanılmaz görüntülere sahne oldu. Tam da Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi en büyük bayram bugün Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümü yurdun dört bir yanında coşkuyla kutlanmıştı. İşte o coşkunun adreslerinden biri de İzmir'di diyelim.
Çok çok teşekkür ediyoruz İnci. Tüm İzmirlilerin Cumhuriyet Bayramı'nı biz de kutluyoruz. Tam da senin de konuştuğun o genç kadın gibi biz de kötü günler geride kalacak. Hep birlikte güzel günlere yürüyeceğiz diyoruz. Çok teşekkürler.